Ramazan bayramına günler kala otogarda hareketlilik başladı. Artan fiyatlar ve bayram tatilinin kısa olması nedeniyle bu sene önceki yıllara göre daha az kalabalık olurken bu yoğunluğun bayramın birinci gününe kadar devam etmesi bekleniyor.
Yolculuk hakkında insanlar memnun değil çünkü ekonomik kriz var. Tabii malum dünyada o sıkıntı var. İnşallah hayırlısı diyorum yani gidiş yok, insanlar gidemiyor. İnsanlarda bayağı mağduriyet var. Sebep dünyanın bir global kriz olmasından dolayı. Yani eski yoğunluklar yok, kimsenin tadı yok. Ama ne yapıyoruz? Şükredip yaşıyoruz.
Akaryakıt fiyatlarındaki artışa da bağlı olarak bu bayram otobüs biletlerinin fiyatları geçen yıla karşılaştırıldığında %50 yükseldi. Buna göre yılın ilk tatilini tatil bölgelerinde veya memleketlerinde geçirmek isteyen yolcuların gidiş ve dönüş ortalama en az 700 lira ödemesi gerekiyor.
Fiyatların çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani eskiden daha sık gidip geliyorduk ama şu an o kadar sık gidemiyorum. Yani burada kalan arkadaşlarım var. Bayramda ailesinin yanına gidemeyenler var. Bu şekilde yani çok pahalı.